Arkadaşlar, evet. Yeni bir kanal daha açacağım arkadaşlar. Bu yaşlı baba var arkadaşlar. Yani ikinci kanalım arkadaşlar. İkinci kanalımın adını da arkadaşlar şöyle yazın. Büyük harflerle bitişik AE, bir tane boşluk bırakın. Lazer yazın. Lazerin yanında da 2 yazın. Evet, yeni kanalım ismi bu. Yeni kanalıma da bekliyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, link bırakmak nasıl oluyor onu bir yorumlara yazın. Link arkadaşlar, link bırakmayı biliyor musunuz? Onu bir yorumlara yazın. Eğer bırakmayı biliyorsanız ben de şuraya yeni kanalımı linkini bırakırım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu kanalımı da, evet. Bu kanalımı yaz tatilinde açacağım. Hadi görüşürüz. Yaz tatilinde yeni kanalımda videolar paylaşacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay.